Son dönemde A B D ile Ukrayna arasında imzalanan maden anlaşması dünya gündeminde geniş yankı uyandırdı. Peki bu anlaşma neden bu kadar önemli? Ukrayna savaş sürecinde aldığı yardımlar karşılığında A B D'ye ne vaat etti? İşte detaylar. A B D, Ukrayna'ya savaş boyunca milyarlarca dolarlık askeri ve ekonomik destek sağladı. Şimdi ise bu yardımların karşılığında Ukrayna'nın sahip olduğu kritik madenlere erişmeyi hedefliyor. Anlaşmanın merkezinde lityum, grafit, kobalt ve nadir toprak elementleri gibi A B D'nin teknoloji ve savunma sanayi için hayati öneme sahip madenler var. Anlaşma sadece madenlerle sınırlı değil. Anlaşmaya göre Ukrayna devlete ait maden kaynaklarının gelirlerinin yüzde ellisini belirli bir fona aktaracak. Bu fon ülkenin güvenliğini ve kalkınmasını desteklemek için kullanılacak. A B D ise uzun vadeli bir finansal taahhütle Ukrayna'nın ekonomik istikrarına katkıda bulunmayı taahhüt ediyor. Ancak bu anlaşma hala gelişim aşamasında ve detaylar netleşmiş değil. Anlaşmanın belki de en dikkat çekici yanlarından biri belirli bir süreyle sınırlı olmayışı. Süreç gelişen müzakerelerle şekillenecek. Ancak fon mekanizması sayesinde A B D'nin Ukrayna'nın doğal kaynakları üzerinde etkisinin kalıcı hale gelme ihtimali yüksek ve bu durum Ukrayna'nın ekonomik bağımsızlığı açısından soru işaretleri yaratıyor. Peki A B D'nin hedefi sadece ekonomi mi yoksa strateji mi? A B D, Ukrayna'nın bu zengin kaynaklarına erişerek hem kendi enerji bağımsızlığını güçlendirmeyi hem de küresel maden piyasasında Çin'e karşı avantaj kazanmayı hedefliyor. Yani bu anlaşma yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda jeopolitik bir adım niteliğinde. A B D'nin özellikle önem verdiği madenler arasında titanyum, lityum, grafit ve nadir toprak elementleri bulunuyor. Bu madenler batarya üretimi, elektronik cihazlar ve askeri teknoloji için hayati öneme sahip. Özellikle titanyum, uçak ve füze üretiminde kullanıldığı için stratejik bir değer taşıyor. Ukrayna'nın sahip olduğu bu madenlere gelirsek, ülke savaş öncesinde dünyanın en büyük on grafit üreticilerinden biriydi ve on dokuz tonluk kanıtlanmış grafit rezervine sahipti. Ayrıca küresel titanyum üretiminde payı yüzde yedi seviyesindeydi. Bu da A B D'nin bu madenleri işleme fikrini hem ekonomik hem de jeopolitik açıdan oldukça mantıklı kılıyor. Madenlerin ekonomik büyüklüğü ne kadar diye soracak olursanız, Ukrayna'nın sahip olduğu maden rezervlerinin toplam değeri yüz milyarca doları bulabilir. A B D başlangıçta bu rezervlerden beş yüz milyar dolar değerinde bir getiri hedeflemişti. Ancak gelen tepkiler sonrası bu madde anlaşma taslağından çıkarıldı. Zelenski, Trump döneminde gelen bu teklifi devletimizi satamam diyerek reddetmişti. Ancak bugün taraflar Ukrayna'nın zengin mineral kaynaklarını ortaklaşa geliştirme konusunda mutabakata varmış durumda. Bu anlaşma Ukrayna için ekonomik bir fırsat mı yoksa stratejik bir risk mi? A B D küresel maden piyasasında gücünü artırırken Ukrayna bu süreçte kendi bağımsızlığını ne kadar koruyabilecek?
Bu soruların yanıtı anlaşmanın uygulanışıyla netleşecek. Peki sizce bu anlaşma Ukrayna için ne anlama geliyor?